Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere paylaşacağım işlem geri getirme işlemidir. Bu işlemle hayatınızdan giden birini eğer ki size karşı sevgisi varsa geriye getirebiliriz. Bu isim bilgilerini sizin bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi geri gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem büyüden ve nazardan korunmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle her türlü musibetten korunabiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.